Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wildcraft yeni güncelleme tanıtımı Part 2'ye hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar diyorum ben şu sandıkları açalım. Şöyle hemen. Deri çıktı kaplana ama benim kaplanım yok ki. Bir an sevindiydim birazdan. Giysi çıktı. Tilki yakında çıkar diye umuyorum. Lan gale elmas alınmıyor mu? Neyse. Şimdi şunu da açalım, hemen çıkacağım. Üstten de gördüğünüz gibi güncellemeyi biraz anlamışsınızdır aga. Çıkalım hemen. Arkadaşlar ikinci güncelleme tanıtımı mı oluyor bu? Şöyle. Şimdi arkadaşlar benim bu hesabım kötü olsun ama. Şimdi öncelikle Wild Pass beklediğimiz 6. sezon geldi. Lan Allah. Bir tane odaya geçtim. Burada internet çekmiyor mu ya? Neyse arkadaşlar. 30. kademede böyle özel bir giysi veriyor. Renk tonu özel. Bu sezon bakın 6. sezondayız. Ben vallahi bu sefer 30'a kadar kasacağım. Nasıl oldu lan çık ya? Allah Allah. Vallahi çok konuşulan. Arkadaşlar son dakikaya geldim. Şöyle. Neyse şimdilik onu boş verelim. Açılır. Hemen. Şimdi şöyle güçlendiricilerden bunumuzu da alalım bir. 6. sezon böyle işte. Böyle kendiniz bakarsınız artık yükleyip. Ondan sonra herkesin bildiği hayvanlar varken efsanevi kanguru geldi. Ben bunu alacağım. Gerekirse hiçbirini almam, ben bu kanguruyu alırım. 47 elmasım var zaten şu an. İyi ki bak arkadaşlar, iyi ki aslan, vaşak falan almamışım. <laughs> Ondan sonra başka durun. Kimse ölürüm de almam. Dur. Ya dur. Lan. Ya. Ahbaplardan yine ateş böceği ve böcek geldi. 300 lira. Çıkarmak mı? Ha bunlar nasıl alınıyordu lan? Nasıl çıkıyordu bunlar? Ha, çarktan. Neyse. Ondan sonra kanguru geldi, tamam. Ve Avustralya da geldi. Ben şimdi şu vahşi düzlüklerde oynayacağım da. Öyle işte ya.
Hemen şöyle şu görevi tamamlayalım. Güncelleme. Yine bu da yeni güncelleme tanıtımı oldu. Ben gösteririm. Şu görev bir bitsin arkadaşlar. Avustralya'yı ben de çok incelemedim. Çok fazla incelemedim. İnceleriz. Şöyle ama olabildiğince çok yaban domuzu çıksın. Lan bir yürü git tavşan, senin tarihin doldu. Şöyle. Lan ağzını kırdığımın domuzu. Öldü. Şöyle. Lan yiyin kendiniz ya. Telefon çok şey. Hemen. Şöyle gidelim. Şurada da bir domuz var. Hatta arkadaşlar yeni boss çok küçük bir boss'a benziyor. Yanına hiç gitmedim de küçüğe benziyor. Bir göstereceğim size. Daha yanına hiç gitmedim. Sadece iki tane koala öldürdüm. Bir de başka bir tane hayvan öldürdüm. Çıktım o haritadan. Şuna da saldıralım. Hoppala. Ben bu Wildcraft'ı bırakmam aga. Kendi telefonuma niye çekmiyorum? O telefona yüklenmiyor. Bir de arkadaşlar onun gigabyte'ı çok az. 16 GB. Ama ben gigabyte kartı alacağım. Gigabyte kartı gigabyte'ını çoğaltacağım ya. Bir gigabyte, bir tane gigabyte kartı şart. Hadi bir tane daha domuz çıksın, çıkacağım. Yok mu lan? Buradaki ne? Ha, sincap. Gidelim şöyle. Artık elmas da alamıyor üstünü sandığı falan. Onu da söyleyeyim. Öyle olmuş vallahi, ben de bilmiyorum.
Hadi al. O güzel. 500 iksir. Vallahi arkadaşlar, önceki sezon talihsiz kazalar çıkmıştı. Hesap falan gitmişti ama ben vallahi 6. sezonda 30'a kadar gelmeyi planlıyorum. Her gün deli gibi oynayacağım. Allah'a bak planlıyorum. <laughs> Sadece bu eylem var. Durun reklam. Hamsilere bak.
Yeah, can I catch rare fishes? Of course, I'm an expert. Look.
Hemen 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 hemen. Lan Allah sizin belanızı versin hemen. Heh, şöyle. Ya of otur tamam ya. Sinirlendirdiler. Şöyle. Domuz bulamadık ki. Göstereceğim ama önce bir domuz bulmamız gerek. Derken var mı oralarda? Bekleyin, ben bu işi mantığını biliyorum hadi. Şöyle. Abi! Arkadaşlar çok talihsiz bir olay. Yanlışlıkla kapata basmıştım. Ama Allah'tan bir şey olmadı. Hitma hitma şimdi hep devam ki. Hop, daha uzun bir durdurma yaşadık ama bir şey olmaz. Aha domuz hadi. Bak. Ağzını kırdığımın iti. Yürü git lan. Allah Allah. Git ya. Şunu bir öldürmemiz gerek arkadaşlar. 205'e 236 mı? Yeah. Öldü. Öldü öldü. Ya yok. Oğlum 1400 olmuş harcasana. Hop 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 hop. Rocky! Rocky, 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 Rocky. Tamam. Şimdi hazır mısınız? Açıyorum. Hadi bismillah. Güzel bir şey. Lan. Lan. Ne görevdi la? Lan. <laughs> Aldık arkadaşlar ve bu videonun sonuna gelelim. Avustralya'yı gösteremedim ama onu da siz yaparsınız. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.